Tevbeleriyle tarihe geçmiş sahabilerden bahsediyoruz. Hatip İbni Ebi Beltia radıyallahu an bir mektup yazmış, Peygamberimizin Mekke üzerine ordu hazırladığını, Mekke'ye bir saldırı planı olabileceğini bildirmiş ve o mektup Mekke'ye ulaşırsa Mekke tedbir alacak, hazırlık yapacak. Böylece birbirine denk iki ordu savaşırsa binlerce insan şehit olacak, karşı taraftan da binlerce insan ölecek. Oysa Resulullah Huza kabilesine yapılan ihaneti, Peygamberimizle anlaşması olan bir kavme saldıran ve onlardan 23 tane erkeği öldüren, hayvanlarını sürüp kadınlarını esir eden o zalim terörist topluluğa destek veren Mekke'ye bir ders verecekti. Ve Allah inna fetahna leke fethan mubina ayetini işte bu fetih için hazırlamıştı. Halbuki o sure, Fetih suresi Mekke'nin fethinden 1,5 yıl önce nazil oldu. Fakat bu fetih hangi fetihti? Biz sana apaçık fetih verdik diyor ya, işte Mekke'nin fethi. Peki Mekke'nin fethini 1,5 yıl önce niye bildirdi Cenab-ı Hak? Kardeşlerim, Mekkeliler bir ihanet yaptılar. Peygamber Efendimiz elini kolunu sallayarak burayı fethedeceğim diyerek girmedi. Bir düşmanlık vardı ortada. Onlar suç işlemişler, peygambere ihanet etmişler. Bunun karşılığında Resulullah onların da canını koruyacak. Onların da çok kanını dökmeden, onlara da çok zarar vermeden bir fetih planlamıştı. Bu peygamber aklıydı. Bu fetanet sahibi bir nebinin akıl dolu planıydı. Ama bir Müslümanın ailesini korumak için koca bir Müslüman devleti, koca bir İslam ordusunu perişan edecek bir hataydı. Müslümanların ordu çıkaracağı haberini bir kadınla, mektupla haber gönderiyor. Tamamen akıl yürüttü. Tamamen tahminde bulundu. Resimleri yan yana koydu. Ebu Süfyan Medine'ye gelmişti. Bize savaş açma, anlaşmayı uzaltalım. Mekkeliler Huzalılara karşı Beni Bekirlere yardım etmiş, onlarca insan öldürülmüştü. Bütün bunların karşısında peygamber bir ordu hazırlıyorsa kesin Mekke'ye gidecek diye yorum yaptı ve tutturdu. Mektup giderken Resulullah Ali ve Zübeyir efendilerimizi çağırdı. Birisi dayı, birisi hala çocuğu. Biliyorsunuz Hazreti Ali'nin halasının oğludur Zübeyir bin Avvam. Ebu Talib'in ablası Safiye'nin oğludur Zübeyir.
Zübeyir Efendimizin dayısıdır Ebu Talip. Ebu Talib'in oğludur Hazreti Ali. Yani hala dayı çocukları. İkisi de çok savaşçı. İkisi de çok yiğit. Mesela şimdilerde yeri gelmişken söylemem lazım. Bazen bizim Türkiye'de de var, Arap ülkelerinde, Pakistan'da, Afrika'da genellikle tasavvuf erbabı kardeşlerimizde var. Bir cemaat oluyor, bir tarikat, bir grup oluyor. Herkes siyah fes giyiyor. Herkes bilmem koyu yeşil fes giyiyor. Kimisi mor giyiyor. Efendim yeleklerimiz işte kavun içi rengi olacak diyor. Dergahın tek resmi. Müslümanlar, benim haddime değil ama bunu söylemek zorundayım. Resulullah'ın meclisinde kırmızı sarık saran Ebu Dücane de vardı. Siyah sarık saran Hazreti Zübeyir bin Avvam da vardı. Beyaz sarık saran Ebu Zer de vardı. Yeşil sarık saran Hazreti Abdullah İbni Mesud da vardı. Peygamber Efendimiz de ömrü boyunca sadece beyaz sarık sarmadı. Ömrü boyunca beyaz sadece, yeşil sadece başörtüsü takmadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek tip hiç yaşamadı. Sahabe de asla tek tip olmadılar. Onlar imanda tektiler. Onların tevhidleri kılık kıyafette, elbisede, takkede değildi. Bu noktada Müslümanlar daha serbest, daha rahat, daha meşreplere, daha fıtratlara, daha farklı zihin yapılarına sahip insanların farklı kıyafetlerine, kılıklarına anlayışlı olmaları çok daha sünnete uygundur. Hazreti Zübeyir siyah sarıklı mesela. Hazreti Ali beyaz sarıklı mesela. Koştular atlarıyla ve yakaladılar kadını. Zülhuleyfe'yi yeni geçmişti kadın. Mekke'ye gidiyordu kervan. Kervanın içinde Kenut ismindeki kadını sordular. Kadının lakabı Sare, asıl ismi Kenut. Kenut ismindeki kadını sordular. Kadın niye geldiklerini bilmediği için herhalde bana yardım için Medine'ye geldim Muhammed'e. Muhammed bana yardım etti ama biraz daha yardım edecekler herhalde zannederek Kenut benim dedi.
Hazreti Ali kervandakilere siz gidebilirsiniz. Bu kadın bizde kalacak dedi. Niçin? Onunla işimiz var dedi. Kadın siz gidin dedi. Bunlar güvenilir insanlar. Bunlar Muhammed'in ashabı. Kadın onları gönderdi. Kervandan ayrıldı. Belli ki bu kadın ya alıkonacak ya başka bir kervanla gönderilecek. Kadın bilmiyor ne olacağını. Onlar gittikten sonra Hazreti Ali kadına dedi ki, Kenut ya da Sare. Sare lakabı. Kenut, sende Medine'de birinin sana verdiği mektup varmış. Mektup lafını duyar duymaz Kenud'un bütün kimyası bozuldu. Başladı suçluluk psikolojisinin verdiği tepkiyle ağlamaya, üstünü başını hırpalamaya ve bende öyle bir şey yok diye yeminler edip gözyaşı dökmeye. Hazreti Ali ve Zübeyir, biri sağında biri solunda. Dedi ki Zübeyir, ey Kenut, kendini parçalama, boşuna mahvetme. Biz asla yalan söylemeyen Hazreti Muhammed'in yanından geliyoruz. Allah Resulü heyecan olsun diye, gösteriş olsun diye, böyle hani şimdilerde insanlar şan, şöhret sahibi olsun diye olmadık şeyler anlatılır ya hakkında. Allah Resulü öyle biri değil. Allah ona bir şey bildirmişse onu söyler Resulullah. Yoksa Hazreti Muhammed bizi boşuna göndermez. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Allah'ın Resulü asla hevasından, kafasından, keyfinden konuşmaz. İn huve illa vahyu yuha. Ona Allah neyi vahyettiyse o onu bildirir. Sen mektubu çıkar dedi. Kadın ısrar etti. Ali kılıcını çıkardı. Kenut, bak Allah'a yemin ederim ki şu kılıcımla elbiseni soyarım senin dedi. Hiç mi Allah'tan korkmazsınız siz dedi. Bir kadının elbisesini mi soyacaksınız? Sizin dininizde, İslam'da bu haram değil mi dedi. Kenut Müslüman değildi. Sizin dininizde haram değil mi bir kadının elbisesini soymak? Bizim dinimizde suçsuz, günahsız bir insanın elbisesini soymak haramdır.
Ama suça ortak olan birinden suçun delilini bulmak için iyilikle biz onu iki defa uyarırız. Üçüncüde yalanlıyorsa ya sen yalan söylüyorsun, haşa, ya da Resulullah bize yalan haber mi verdi? Bunu ortaya çıkaracak şey bu kılıçtır dedi. Kadın Hazreti Ali'ye yalvardı. Ali, Allah aşkına Ebu Talib'in oğlu, gerçekten mi beni kılıcınla soyacaksın? Evet, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki seni bu kılıcımla soyacağım dedi. Ya sen yalan söylüyorsun ki böyledir, ki Resulullah yalan söylemez, ya da Resulullah bunu hangi habere göre gönderdi ortaya çıkarmadan seni bırakmam dedi. Kadın mecburen dönün arkanızı dedi. Onlar arkalarını döndüler. Kadın saçlarının arasından mektubu çıkardı. Peygamberin huzuruna geldiler. Bunu sana kim verdi? Kadın mecburen artık can korkusu Hatip verdi dedi. Hatip mescitteydi. Yüzlerce Müslümandan biriydi. Korkuyla kadına ne olacağını bekliyordu. En korktuğu şey kadının kendi ismini vermesi olacaktı. Kendi ismini vermesi. Hani şimdi yalan yere mahkemelerde yemin ediyorlar ya, vallahi benim haberim yok, beni kimse göndermedi falan, suçun üstünü örtmek için. İster Yahudi mahkemesinde, ister Hristiyan mahkemesinde, ister İslam mahkemesinde, ister laik mahkemede, hangi mahkemede olursa olsun, Müslüman asla yalan yere yemin etmez, asla yalan beyanda bulunmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.